Öncelikle bizim merhaba arkadaşlar, Akman19 kanalından herkese merhabalar. Bugün FIFA oyuncu kariyeri 2024'te FIFA oyuncu kariyeri yapacağız. Oyuncu kariyerimizin ismi Hasaninho Junior olacak arkadaşlar. Burada belki 60, belki 20, belki 40 bilemiyorum. Çokça bölüm çekeceğiz. Yeni serimiz başlıyor arkadaşlar. Fırfır bir oyuncu olacak. Pırlama bir oyuncu olacak arkadaşlar. Çok takıma gidecek. Sizden de tabi öğütler alacağım. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Hasaninho mesela, Hasaninho Junior şu takıma gitsin, şunu yapsın, şuraya gitsin, işte şunları taksın, saçı şöyle olsun falan diye boyasın boyasın böyle yazabilirsiniz. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Burada en ideal olanı seçeceğim. Takip edip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. En ideal olarak hem fizik hem saç hem boy. Tabi onları da yapacağız arkadaşlar ama en aralarından ideal olarak ben son şey bunu seçtim. İsmi arkadaşlar tabii ki de Hasaninho Junior olacak. Şöyle yazalım. Hasan yazdık. Hasaninho soyadı da Junior olacak. CR. Formada ama Hasaninho yazacak. Ne yazdık işte. Hasaninho CR yazabiliyor muyuz ki? CR. Ha oluyor bak, Hasaninho CR bakayım nasıl durdu. Hasaninho CR. İyi güzel, böyle olsun arkadaşlar. Forma numarasını ben ilk başta arkadaşlar 19 diye düşündüm ama sonra 11 mi yapsam dedim. Arkadaşlar 19 numaralı formasıyla Hasaninho yapacağız. Ülkesini arkadaşlar ben Türkiye olarak düşündüm. Evet arkadaşlar, ben ülkesini Türkiye olarak yapıyorum. Doğduğu yıl arkadaşlar 2002 olsun. Düzenlemeye devam et. Ocak değil, Şubat. Buradan da kendi oranı yapıyorum hemen. Evet arkadaşlar, sıra fizikte. Fizikte de çok uzun olmayacak, çok kısa olmayacak. İdeal bir şey yapacağım. Böyle 1.82 ve 78 kiloluk olsun. Forvet ve arkadaşlar merkez değil, sol kanat olacak ve sağ ayaklı bir oyuncu olacak. Evet arkadaşlar, kafamızı yapacağım hemen. Bak bu da güzel gibi, böyle bir keskin bakıyor. Evet arkadaşlar, bu olsun kafa yapımız. Bence güzel. Ton ve renk. Bence bu ideal arkadaşlar. Gözlerimize bakalım bir hemen.
Çekik duruyor. Biraz küçük ama olsun arkadaşlar. Kaşlarımız böyle iyi. Burun da ne çok büyük ne de çok küçük olacak mesela. Bu çok büyük. Bu da daha da büyük. Bunlar çok büyük. Küçük ama yok, bu da değil. Bak mesela bu yok. Bak mesela bu ideal arkadaşlar. Bu olabilir. Köyde falan arkadaşlar daha fazla video gelecek. Onları da takipte kalın. Ağzımızı hızlıca yapayım. Bu şekilde iyi arkadaşlar. Yanaklar ve çene. Bu iyi arkadaşlar. Çene bize bir de bakalım. Neyse o da iyi. Bence arkadaşlar buna bu da kötü. Bu kulak yapısı uyar arkadaşlar. Saçımıza arkadaşlar geldik. Arkadaşlar saçımızı ben ilk başlarda kısa bir şeyden başlayalım diyorum. Yani çok kısa değil de daha çok da uzun olmasın. Siz de yorumlara yazın Hasan saçını nasıl istediğinizi, boyasın, boyatmasın, bozmasın mı, kestirsin mi? Ben arkadaşlar ilk başta bakıyorum. Kısa bir saçla başlayacağım ama güzel olan. Mesela da fır fır fırlama bir kişi. Oyunun verdiği zaten ama ben bunu kullanmayacağım. Bu ne? Bu elin saçı değil mi arkadaşlar? Ben Fenerbahçeliyim bildiğiniz gibi. Lan yanlışa geçtik. Ha. Bir şuna bakayım. Bu bak bu daha iyiymiş. Arkadaşlar bunu yapalım. Şimdilik sakal daha genç, daha yapmıyoruz. Formaya geldik. Forma dışta olacak. Evet, forma kolları iyi. Evet arkadaşlar kramponlara geldik. Hem formasıyla uyumlu. İşte formasıyla uyumlu olabilecek bir şey. Daha formasını falan nerede başlayacağını bilmiyorum ama rastgele güzel görünen gözüme bir şey seçeyim. Çoraplı mavi ya da şunlardan da olabilir. Bunlardan. Bak bu güzelmiş mesela. Ya da şu. Çok kapalı. Adidas Speed var.
Şöyle bir şey de var. Bu da çok açık gibi. Beyaz bir şey var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu güzelmiş. Sevdim ben bunu. Evet arkadaşlar, bilekliklerden de şöyle ufak siyah bir şey taksın şöyle sağ daha böyle ufak, öyle çok şeylere gerek yok. Yüz de gerek yok şu anlık. Animasyona geldik. Gol sevinci olarak arkadaşlar neler yapabiliriz? Daha yeni bir oyuncu, daha çok böyle gol sevinci yapmaz da yapar bir şeyler. Bunlar kötü. Bu ne? Diz çök yalvar diyor. Ha, yok. Huzur. Ha, bu Haaland. X var. Lewandowski var. Kalp diyor. Mantıklı arkadaşlar, bak daha yeni başlıyor zaten. Öyle çok da bir şey yok. Kalp yapsın bence. Bence güzel. Duran top tarzına bakalım. Eller belde diyor. Yavaş yavaş geliyor vuruyor. Arkadaşlar bunların hepsi bir Ronaldo'ya benziyor ama biz Messi'siyiz tabii ki de. Derin nefes. Derin nefes aldı. Geldi geldi. Parmak ucunda vurdu. Parmak ucunda var. Parmak ucunda koşuyor koşuyor vuruyor. Evet, bir daha bakayım. Bence bu güzel arkadaşlar. Duran top tarzından da penaltı atışında da arkadaşlar. Bakayım. Burada da derin nefes yapabiliriz aslında. Az önce sevmiştim ben bunu da. Böyle böyle geliyor, vuruyor. Evet arkadaşlar, bu güzel şu anlık. Evet, duran top tarzı değil. Koşu tarzı da arkadaşlar. Daha yeni çok böyle iyi koşmasına da gerek yok. Ha, bak baş aşağıda yok. Bunlar kötü. Lionel diyor. Teknik bunlar arkadaşlar. Daha garip, daha garip bir şey koşması lazım. Okçu forvet diyor. Kavisli sırt. Bu okçu forvet mi? İkisi arasında kaldım. Bence arkadaşlar kavisli sırt yapalım. Evet arkadaşlar, oyuncumuz bitti gibi. Son kez bir tek bakalım. Şeyleri nasıl iniyor? Junior. Esini küçük yapmışız. Hemen düzeltiyorum. Belki.
Hasan'ın o yanlış. Yazdık arkadaşlar Hasan'ın yeri. Hemen bir saniye. Evet böyleydi. Hasan'ın o. Evet yazdık. Evet bu fizik. Fiziği de yaptık. Pozisyonu da yaptık. Kafa yapısına da. Evet bunları da yaptık. Şöyle falan. Forma. Kramponlarımız güzel arkadaşlar. Gözlük daha yüz aksesuarına gerek yok. Dövmeye daha bu yaşta gerek yok. Kalp gol sevinci yapıyor. Bunlarımız da var. Evet arkadaşlar şimdi oyuncu kariyerimiz şimdiden itibaren başlamak üzeredir arkadaşlar. Bunun şerefine arkadaşlar bir like atıp abone olalım. Daha fazla oyuncu kariyeri videosu gelecek. Bakalım kaç bölüm olacağını bilmiyorum. Hangi takımla başlayacağız arkadaşlar? Sivas Spor, Samsun. Daha çok yüksek takımlar değil. Türkiye'de başlayacak arkadaşlar. Ve arkadaşlar idolü de bunun idolü kişisi de arkadaşlar Messi olacak. Messi bizden. Antalya, Adana, Adana, İstanbul, Rize. Ben arkadaşlar Rize, İstanbul, Adana üçlüsü arasında kaldım. İstanbul'a mı gitsin, Adana mı? Adana'ya gitsin arkadaşlar. Zorluk amatör değil. Bu olsun. 6 dakika çok uzun arkadaşlar. Çünkü iki yarı 6 6 12 dakikalık bir maç 12 dakika çok uzun. 4 ya da 5 diye düşünüyorum. 4 iyidir arkadaşlar. Transferler falan ilerle arkadaşlar. Buradan itibaren oyuncu kariyerimiz başlamış bulunmaktadır. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Futbol kariyeri FIFA 2024'te başlamış bulunmaktadır. Şimdi hemen bunu şöyle bir kaydedelim. Asa Nino yanlış yazdım. CR yazdık. Tamam dedik. Ve arkadaşlar şimdiden itibaren video şeyimiz başlamış oldu şu anda oyuncu kariyerimiz. Ve çok fazlaydı, o yüzden kısım arkadaşlar.
Okay. I just want to take this moment to acknowledge the new faces who are joining the first team today.
Evet arkadaşlar burada takıma ilk kez erişimiz.
Compete and give your all, and you will make your case for the upcoming match.
Teknik direktörümüz var burada arkadaşlar.
Bienvenidos.
Haydi başlayalım. Benim ses çok fazla arkadaşlar, o yüzden kusura bakmayın.
Amigo, this is your time.
Senden iyi performans bekliyorum senden. Sana güveniyorum.
Evet arkadaşlar, Hasan İnyo'nun bir sonraki takımında yorumları yazmayı unutmayın. Yorumlardan örnek alarak, şey alarak Hasan İnyo'nun en çok gelen takım isteği üzere Hasan İnyo'nun bir sonraki takımı neresi olsun bunu yazabilirsiniz. Ya da belki teklif gelirse onlara da bakabiliriz arkadaşlar, hangi takımlarda teklif gelirse. Takımla tanış diyor arkadaşlar. Biz herkes hazır olduğumuzu söyleyelim. Mağazamızda daha hiçbir şey alamıyoruz ama bir sürü şeyimiz var. Bunları da bir sonraki bölümde daha TL'miz var. Hikmet Karaman teknik direktörümüz. Şöyle bir ilerleyelim bakalım hangi maç var. AZ Alkmaar var. Galatasaray bunlara yenilmişti 4-1. Kötü oldu o da. 68'lik bir oyuncu Hasan Junior. Evet arkadaşlar, bugünden itibaren kariyerimiz başladı. Çok video gelecek. Takipte kalın, izleyin, like atın, abone olun. Arkadaşlar yorumları yapın. Sizleri seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Haydi Allah'a emanet. Görüşürüz. Bye.